Hünkârım, dün akşamki yangın vesilesiyle geçmiş olsun temennimizi kabul buyurun. Cenab-ı Hak, Harem-i Hümayununuzu ve Şehzade-i Civan bahtlarımızı size ve devlet-i aliyeye bağışladı.
Hepimize geçmiş olsun. Rabbim bir daha göstermesin.
Müslüman gemilerine saldıran, hacı adaylarını soyan Rodoslu kafirlere seferiniz hayırlı olsun hünkârım.
Fetvanız mıdır Müftü Efendi?
Evet hünkârım. Bir istirhamım olacak hünkârım.
Söyle Müftü Efendi.
Seferi Hümayun'a ben de katılmak istiyorum hünkârım.
Müftü Hazretleri, biz devleti aliyeyi sana emanet edip çıkıyoruz yola. Hem sağlığınız için pek meşakkatli olur. Öyle değil mi Piri Paşa, sen de söyle amcana. Uzun zor bir yol var önümüzde.
Amcama sözümün bir hükmü olsa keşke hünkârım. Dinlemez ki.
Dinlemem hünkârım. Hanedanı Ali Osman'dan Cem Sultan'ın çocukları o kafir adasında esirken dinlemem. Kafirlerin kutsal toprağına sefer varken o toprakları hünkârımın Müslüman topraklarına kattığı gün yanında olmazsam dinlemem.
Beni de mi dinlemezsin?
Bu uğurda şehit olmak varsa ahir ömrümde bundan daha büyük şeref istemem hünkârım.
Amcanız için endişelenmeyin Piri Paşa. Onda bu azim oldukça hiçbir şey olmaz. İnşallah Rodos'ta ilk namazımızı birlikte kılacağız.
Allah nasip etsin hünkârım. Rodos'a büyük bir de cami inşa ederiz inşallah.
İnşallah. İbrahim, Mustafa'yı getir odama. Akşam ziyadesiyle korktu, yanımda olsun. Şurada kaç günümüz kaldı sefere? Korktun mu dün gece?
Ben hiçbir şeyden korkmam. Kardeşim için korktum.
Hı? Aslan parçam benim. Allah ayırmasın sizi. Hatice'm. Kıymetlim. Geçti bitti. Üzülme. Bak, hepimiz iyiyiz Allah'a şükür. Seni Mesut Bahtiyar görmek istiyorum artık.
Mesudum hünkârım. Sayenizde.
Sen her şeyin en iyisine layıksın. Benim altın kalpli Hatice'm. Haydi Pargalı. Silahlarımızı kuşanalım, Şehzade Mustafa ile kılıç talimi yapalım.
Tahta kılıçla oynamam. Hep kırılıyor. Yeniyorsunuz beni.
Belki sen yenersin bu sefer, belli mi olur?
Yenersem beni de Rodos'a götürür müsünüz?
Pazarlık yok. Önce bileğine güveneceksin. Sen hele bir yen, gerisini Allah bilir. Haydi bakalım.